İyi akşamlar dostlar. 12 Ekim 2023 saat 5'i 6 geçe Kamu Aydınlatma Platformu'na Panelsan Çatı cephe sistemleri Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Peki inşallah endekste gümbürtüye gitmez arkadaşlar. Endeks %2'ye yakın bir kayıp yaşarken güzel bir haber inşallah hisseye çok fazla zarar vermesini engeller diye düşünelim. Şimdi baktığımız zaman ne diyor? İş ilişkisinin başladığı tarih 12.10.2023. Şimdi olumlu olması beklenmektedir diye bir ibare var arkadaşlar. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerinin etkisi, hemen okuyalım. Şirketimiz Uşak merkezli özel bir firmadan 12 Ekim 2023 tarihindeki bugün arkadaşlar iki ayrı sözleşme ile toplam 14 milyon 890 bin 615 TL tutarında sandviç panel siparişi almıştır diyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar şirket için. Şirket için gayet de ciddi bir rakam diyebileceğimiz bir nokta arkadaşlar. Bu tür haberlerin endeksin kötü olduğu günde gelmesi biraz belki bize artık olumlu yansımayabilir ama hayırlısı bakalım, daha endeksin kapanmasına yaklaşık bir saat var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.